Devlet destekleri konusunda bilginiz var mı? Yani oyun geliştiren ekiplere olsun veya sizin gibi bu alanda daha farklı sorumluluklar alan ekiplere destekler ne durumda?
Hı hı. Yani açıkçası doğrusunu söylemek gerekirse bununla ilgili çok önceden bir araştırma yapmıştım. Ama bildiğim kadarını size aktarayım. Devletin bildiğim birinci desteği şu şekilde. Bir pazara giriş desteği var. Ve ikinci olarak komisyon desteği var. Bu komisyon desteğinin aslında içeriği tam olarak şu şekilde. Google Play Store'un ve App Store'un sizin uygulamalarınız veya oyunlarınız içerisinden yapmış olduğunuz satışlardan aldığı komisyonun bir kısmını devlet size geri ödüyor. Böyle bir çalışması var devletin. Aynı zamanda oyun projeleri bir Ar-Ge projesi, hizmet ihracatı şeklinde de belirtilebileceği için vergiden de muafiyet elde edebiliyorsunuz. Yani bu da güzel bir teşvik aslında. Bunları Teknokent'te de yapabiliyorsunuz. Yani devletin süreklilik ve stabilite örneği gösterebilecek bir teşviğinin şu an için olduğunu düşünmüyorum. Ama mesela örnek verecek olursak Monokrom oyunu vardı, bilirsiniz. Onlar devlet desteği almıştı geçmişte.
Evet.
Ben de onların hatta sürecini takip etmiştim o süreçte. Ama dediğim gibi yani oyun geliştiricileri veya oyun girişimcileri hani devlet bana destek olacak, ben bu sektöre gireyim şeklinde düşünmesinler. Çünkü bu süreçler gerçekten çok fazla bürokrasinin, kağıdın, imzanın olduğu süreçler. Eğer yani böyle bir sektöre girme gibi bir istekleri varsa biz yani devletimizden çok daha iyi bir şekilde hizmet verebiliriz onlara.
Şimdilik sorularımın sonuncusuna geldim.
Evet.
Ben Türkiye'de oyun geliştirmeye yeni girecek bir insanım. İşte 18-19 yaşlarında veya daha genç.
Hı hı.
Bana önerin ne olur? Yani şunu yapmalısın, şunu şunu şöyle yapsan daha iyi olur gibi.
Şöyle söyleyebilirim o genç arkadaşlarımıza. İlk başta kesinlikle sakin olsunlar.
Hı hı.
Bugün çok fazla trendde olan oyun janrası var. Çok ciddi üretimler var. Bir plan yapsınlar. Bu plan uzun vadeli bir plan olsun. Yani kesinlikle hemen para kazanayım, hemen bir gelir elde etmeye başlayayım veyahut hemen bir yerde çalışmaya başlayayım şeklinde düşünmesinler. Öncelikle çok değerli podcastler var Türkiye'den. Yani Türkçe şekilde yayınlanmış. Mesela onlardan biri de kesinlikle senin başlatmış olduğun podcast yayınları. Bu arkadaşlara ilk başlarda bu podcastleri dinlemelerini öneririm.
Teşekkür ederim.
Aynı zamanda bu Monokroma'nın yapımcılarından Orçun Nişli'nin de podcastleri var. İsmini yanlış söylemediysem. Ben de hatta ilk başlarda dinliyordum.
Doğru, aynen. İnternet.
Gerçekten çok keyif alıyordum dinlemekten.
Birçok oyun geliştirmeyle ilgili topluluk var Türkiye'de. Bunlara kesinlikle dahil olsunlar. Burada yeni arkadaşlar edinsinler. Bunlarla oturup bazı akşamlar çay kahve içsinler ve sektörle ilgili muhabbetler etsinler. Kesinlikle çevrelerini genişletsinler. Çünkü bu arkadaşımız aynı zamanda belli ki ileride bir ekip kurup oyun şirketi oluşturabilir. O yüzden network çok önemli. Game Jam'lere kesinlikle katılsınlar. Hackathon'lara katılsınlar. Yani ben kesinlikle yeni giren bir insana hemen böyle zıplayıp hoplamasını değil, biraz daha oturup öğrenmesini, biraz daha sektörü anlamasını ve network edinmesini önerebilirim.
Evet, kısa sürede başarı bekleyip onu başaramadığı zaman motivasyonu gerçekten insanın yerle bir oluyor. Onun yerine biraz daha uzun vadede bir plan belirleyip ufak ufak ilerlemek hem başardıkça motivasyonun da yükselmesi açısından çok önemli gerçekten.
Kesinlikle, evet. Kesinlikle katılıyorum. Yani çünkü para kazanma hedefi çoğunlukla yani beklentini karşılayamadığın bir senaryoyla sonuçlanıyor. Ama bilgiyi elde etme hedefi çoğunlukla gerçekten çok mutlu bir sonla sonuçlanabiliyor. Çünkü bilgiyi sen elde ettiğinde bilgi yeni bir bilgiyi getiriyor ve bu bilgilerin toplamında sen gerçekten artık deneyimini ve yaratıcılığını ürünleştirebilecek bir hale geliyorsun ve bu gerçekten bence paha biçilemez bir şey. Benim de hatta sektöre ilk girdiğimde en çok etkileyen şeylerden biri insanların hayal güçleriyle gerçekten diğer insanları eğlendirebilecek ürünler oluşturabiliyor olmasıydı. Bence bu gerçekten muazzam bir şey. Bu motivasyonu onlarda da görmek isterim ben aynı zamanda. Yani o arkadaşlarla da kesinlikle tanışmak, görüşmek ve yollarında, hikayelerinde onlara ortaklık etmek isterim.
Umarım sayılara gittikçe artacaktır ülkemizde.